Sevgili dostlar, şu anda Obruk Şelalesi'ndeyiz.
He.
Saimbeyli'den bir abimiz Obruk Şelalesi'ne gelmiş. Biz onu bir tanıyalım.
He.
Abi sana kim diyorlar?
Kıbrıs Gazisi Mahir Özdemir.
Mahir Özdemir, Kıbrıs Gazisi.
Özdemir. He.
Şimdi Kıbrıs Gazisi deyince o zaman sana Kıbrıs'ı soralım abi.
Sor, sor abi sor.
Kıbrıs çıkartmasına katıldın mı?
Tabii tabii katıldım 1974.
1974'teki Kıbrıs
Tabii katıldım katıldım hocam.
Gazilik belgende var mı abi?
Var tabii var var var.
Peki abi şimdi de Kıbrıs'a gidip geliş yapıyor mu?
Hiç gitmedim vallahi hocam, hiç gitmedim. Hiç.
O zaman gitmiştin.
He, bir işte o zaman gittim, sonra gitmedim.
Kıbrıs'ta bayağı bir mücadele ettiniz mi?
Ettik tabii ya, ettik tabii ya.
Peki Kıbrıs'ta Rumların yapmış olduğu mezalimde gördünüz mü?
Gördük tabii, gördük tabii.
Peki abi kimler vardı yanında asker arkadaşlarından, komutanlarından?
Komutanım,
Kim idi?
dur. Tokatlı Nazım Er.
Neydi rütbesi?
Üsteğmen.
Şimdi hayatta mı acaba?
Bilemiyorum, şimdi bilemiyorum. Samsunlu vardı. Samsunlu bir komutanım vardı. Necdet Demiral. O da üstten.
Hayattaysa
Hayattalarsa ellerinden öperim. Çok selam söylüyorum.
onlara bir selam gönder.
Hayattaysa ellerinden öpüyorum. İkisi de çok değerli.
Onlarla beraber.
İkisi de o kadar yani değerli, birbirinden değerli.
Bu insanlarla beraber askerlik yaptın.
He.
Kıbrıs Savaşı'na katıldın.
Tabii tabii. Katıldım he hocam, katıldım.
Kıbrıs artık bizim yavru vatanımız.
He. Yavru vatanımız tabii. He.
Yine savaş olsa gider misin?
Hemen hazırım. Hazırım abi. Hazırım. Yalnız bir tek üzüldüğüm şeyimizi alamadık. Madalya.
Madalya vermediler mi?
Yok, alamadık madalya.
Kıbrıs gazisi olarak peki tanınıyor musunuz?
He, biliyorum gazilik kartı var.
Gazilik kartı verdiler, madalya vermediler.
Ya bir Adana'ya geliyor madalya. Orada bitiyor. Oradakiler alırmış hep.
Ha, size madalya verilmedi.
He, yani artık ölüyor, ölecek. Ha, he ya bir madalya madalya hocam ya.
Çocuklarımıza miras kalsın istiyorsun.
Ne bileyim ya.
Biz de bunu yetkililere duyurmaya çalışalım.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Peki çocuklarına da bir selam gönder. El salla abi.
Hadi, <laughs> hadi kızlarım sağ ol.
Hadi teşekkür ettik. Sağ olasın.
Sağ olun kızlarım.
Burada yine başka arkadaşlarımız da var.
Gözlerinizden öperim. He.
Onlar da Obruk Şelalesi'nde bugün böyle bir denk geldik.
Gel. He, gel.
Sonbaharın güzelliğini de onlarla beraber yaşadık. Bütün dünyaya selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
He. Larımızı gönderiyoruz de.
Sağ olun, var olun.